Öğretmen sinek bütün öğrencilerini toplamış. Hepsini bir ateşin yanına getirmiş. Ve öğrencilerine şu an ateşin karşısındayız. Size soruyorum, ateş nedir? Öğrencilerden biri ateşe doğru yaklaşmış ve hemen geri dönmüş. Sıcaktır hocam demiş. Yanlış demiş hoca. İkinci sinek biraz daha yaklaşmış ateşe ve o da geri dönmüş. Can yakan bir şeydir bu ateş hocam demiş. Bu da yanlış demiş hoca. Üçüncü sinek direkt olarak ateşin içine girmiş, yanmış ve ölmüş. O doğru cevabı öğrendi ama artık anlatamaz demiş hoca. Şimdi bir ateşin karşısındayız. Aradığın cevap her ne olursa olsun biliyorum ki o yanıt ateşin hemen arkasında. Yanıta ulaşmak için ateşin içinden geçmekten başka yol yok. Sen bana ateş nedir diye soruyorsun. Ben sana dünyanın en iyi ateş tarifini yapsam bile sen yine de o ateşin içinden geçmek zorunda kalacaksın. Ama sen ısrarla sormaya devam ediyorsun. Ateş nedir? Ateşten nasıl geçerim? Acıyı nasıl aşarım? Başarıyı nasıl yakalarım? Ben de sana sabahlara kadar anlatmaya devam edebilirim. Ama eninde sonunda ateşin içinden geçmesi gereken sensin. Cevabı bulmak için eski seni öldürmesi gereken sensin. Bir kaybeden olarak yanıp bir kral olarak yeniden doğup cevabı bulması gereken sensin, ben değilim. Zirve tek kişiliktir diye bir söz var yani. Ben o sözün doğru olduğuna inanmıyorum. Zirve tek kişilik falan değildir. Zirvede herkese yer vardır. Eğer zirvede herkese yer olmasaydı o zaman bu dünyada sadece tek bir futbolcunun adı konuşulurdu. Eğer zirve tek kişilik olsaydı bu dünyada sadece tek bir başarılı girişimci olurdu. Eğer zirve tek kişilik olsaydı şu boktan S B S'de bile her sene bin tane birinci çıkmazdı. Zirve tek kişilik değildir, hayır. Ama zirveye çıkmak zordur. Herkes başarılı insanların geldiği en son haline bakıp imrenir hep. Bu salak YouTuber nasıl milyonlarca lira kazanabilir? Bu cümleyi kuruyorsan eğer o bahsettiğin YouTuber'ın ilk videosunu bundan on yıl önce attığını ve binlerce videosu olduğunu bilmiyorsun demek. Bugün Türkiye'nin en büyük medya patronunun aldığı futbol takımını eleştirmekse eğer hala yaptığın, bu adamın işe iki yüz elli lira maaşla muhabir olarak başladığını bilmiyorsun demek. Sev ya da sevme. Şu dünyada büyük iş yapan, büyük paralar kazanan, büyük başarılar yakalayan kimi araştırırsan araştır, hepsinin basamakları adım adım çıktığını görürsün. Hepsinin o noktalara gelmek için onlarca yılını verdiğini görürsün. Bu görünen tarihtir. Bu herkesin görmek istediği tarihtir. Ama ben de sana şu eklemeyi yapmak istiyorum. O efsanelerin hepsi ama hepsi bir dönem karanlığın içinden geçmiştir. Eğer iyi araştırırsan bulursun. Hepsi bir defa da olsa o ateşin içinde yanmıştır. Ve ondan sonra işlerini çok daha başarılı hale getirmiştir.
Sıradan olmak çok kolaydır. Sadece bu ülkede değil, dünyada da sıradan olmak çok kolaydır. Okulunu okursun, derslerini çalışırsın. Bir başkasının kurduğu firmada, bir başkasının hayali için bedenini, aklını, beynini çok da küçük bir miktar paraya kiralarsın. Sıradanlığı kötülemiyorum, hayır. Aksine sıradanlık diye bir şey var olduğu için her gün şükrediyorum. Çünkü eğer sıradanlık olmasaydı o zaman sıra dışı diye de bir şey olmayacak. Benden boş ver hırsı başarıyı, iç çayını yaslan arkana dememi bekliyorsan eğer altmış yaşında bir teyze mentalitesiyle ya da metin insanlar gibi ayağa kalkın ve birbirinize sarılın, zıplayın ve tüm sorunlarınız geçecek, İstediğin her şeyi sadece istemekle elde edebilirsin gibi soyut ve içi boş tavsiyeler vermemi istiyorsan sana bu videoyu kapat lütfen. Bu video sana göre değil. Mental güç sana göre değil. Tekrar söylüyorum, ben sıradanlığı seviyorum. Ben sıradanlığı seviyorum çünkü ondan kurtulabilirsem eğer hayatımın sıra dışı olacağını biliyorum. Sana sıradanlığı anlatmayacağım. Senin önüne net bir yol çizmeyeceğim. Eğer dediklerimi uygularsan seni sevenden çok nefret eden insan olacak hayatında. Çünkü kimsenin dile getirmediği bir gerçek var. Eğer bu hayatta kazanan olmak istiyorsan, bu hayatta eğer bir dilenci değil de bir kral olmak istiyorsan sadece kazananları yanına almak yetmez. Kaybedenleri de karşına alacaksın. Başarı bir tabudur. Hiç yurt dışına çıkmadım. Orada nasıl bilmiyorum ama eminim ki orası da buranın aynısıdır. Çünkü başarı bir tabudur. Başarılı insanlar birer şeytandır. Onlar yüz tane işe yapsa bile bir hata yapıyorsa eğer onlar bu toplumdan silinmelidir. Budur sıradan insanların görüşü. O sıradansa kimse sıra dışı olmamalıdır. Bu kazananların değil kaybedenlerin görüşüdür. Şu an bu videoyu izleyenleri ben çok iyi tanıyorum. Mental Güç ailesini çok iyi biliyorum. Bu kanala abone olup da sıradan olmak isteyen tek bir kişi dahi bulamaz. Ve ben bununla gurur duyuyorum. Beni dinle. Kral herkesin sevdiği, herkesin hakkında iyi şeyler söylediği kişi değil. Kral seven sevmeyen herkesin ama herkesin tanıdığı ve konuştuğu kişidir. Bu kadar net. Sayılarla örnek vereyim. Kral yüz kişinin altmışının çok sevdiği ama diğer geri kalan kırkının tanımadığı kişi değildir. Bu bahsettiğim kişi kral değildir. Bu bahsettiğim kişi bir efsane değildir. Olsa olsa iyi bir insan, o kadar. Bak bu burada bir şirkete C E O olmaktan bahsetmiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben burada yüzde birlik kesimden bile bahsetmiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu dünyada gelmiş geçmiş en büyük isimlerden bahsediyorum kral derken. Kral yüz kişiden yüzünün de tanıdığı, seven sevmeyen oranının önemsenmediği kişidir. Kral gerekirse herkesin nefret ettiği kişidir.
Demek istediğimi anladın mı? Sana politik bir doğrudan bahsetmiyorum. Sana siyaset yapmıyorum. Sana bir gerçekten bahsediyorum. Sana kral olmaktan, krallıktan bahsediyorum. İsmine ne dersen de, istersen kraliçe de, istersen aslan de, istersen deli de, dahi de, ne dersen de. Ama ben sana en tepeden bahsediyorum. Bu dünyada insanlar ikiye ayrılır. En tepedekiler ve diğerleri. Diğerleri en tepedekileri bilir ve tanır. Ama en tepedekiler sadece aynı şekilde tepedekileri tanır. Bir bankanın C E O'su mu olmak istiyorsun? O zaman boş ver bu motivasyon videolarını falan. Ben sana on saniyede C E O olmanın yolunu anlatayım. Çalış dersini, gir iyi bir üniversiteye. İlk senenden bankalarda başla staja. Üniversiteyi bitirir bitirmez gir hemen bir bankaya ve en güzel, en önemli ve en değerli otuz yılını ver o bankaya. Ve sana garanti veriyorum ki büyük ihtimal C E O olursun. Yüksek bir maaşın, son model bir araban olur. Ama işte bu en iyi ihtimalle Allah korusun başına bir şey gelmezse elli yaşında gerçekleşir. Fakir yaşar ve zengin ölürsün. Parayı da çocukların yer. Onlar için çalışıyorum diyorsan eyvallah baba. Sen başarılı bir insan olursun ama bu videoyla işin yok. Kurallar belli kardeşim. Sev ya da sevme. Kimse seni kara kaşına, kara gözüne bakıp da bankanın başına C E O yapmaz. Hedefin C E O olmaksa bu video senin için değil. Bu video C E O olup gene de emir kulu olmak isteyen zavallılar için değil. Bu video direkt olarak bankanın sahibi olmak isteyen krallar için. Bu hayatta çoğu kişinin göz ardı ettiği bir gerçek var. Bu dünyada sadece bir kişinin başarabileceği bir potansiyel var sende. Hemen yüzün ekşidi biliyorum ama bu bir gerçek. Dünyada sadece sen gerçekten sen olabilirsin. Senden bu dünyada sadece bir tane var. Benim adım Deniz Züle. Erkeğim, bir sürü erkek var. Esmerim, bir sürü esmer var. Üniversite mezunuyum. Etraf üniversite mezunu kaynıyor. Hayallerim var. Herkesin bir hayali var. Ama bu dünyada sadece bir tane benden var. Eğer bir balığı ağaca çıkmak üzerine teste sokarsan balık hayatı boyunca kendisini aptal zanneder. Ben ağaca çıkmak falan istemiyorum. Ben yüzmek istiyorum çünkü ben buyum. Beni ağaca çıkmakla test eden, ağaca çıkamadığım için beni aptal ilan eden bu saçma sisteme inanmıyorum ve bunu diyen herkese de siktiri çekiyorum. Kim bunlar? Kim bunlar benim güzel dostum? Kim bize yol göstermeye çalışanlar? İsterse en yakınımdaki insan olsun, isterse dünyanın en zengini, en bilgini olsun. Kim olursa olsun onlar bana, sana yön veremez. Çünkü kral herkese emir veren kişi değildir. Hayır.
Yanlış öğretildik. Yanlış yetiştirildik. Kral herkese emir veren kişi değildir. Bu dünyada herkes birilerine emir veriyor. Hayır. Kral herkese emir veren kişi değildir. Kral dediğin hiç kimseden emir almayan kişidir. Kral kimseden emir almaz. Şimdi soruyorum sana, sen bir kral mısın? Söyle bana. Kimlere emir verdiğin sikimde bile değil. Sen emir alıyor musun? Bana bunu söyle. Eğer emir alıyorsan güzel kardeşim, eğer birilerinin senin hayatında senden daha çok söz hakkı varsa sen kral falan değilsin, üzgünüm. Yaşın küçük biliyorum. Videolarımın izlenme yaşı ortalaması yirmi iki. İşin güzelliği de bu ya, ben de yirmi beş yaşındayım. Yaşam koçu falan değilim. Hayatımda hiçbir topluluğa karşı konuşmadım. Parayla yaşam koçu sertifikası almadım. Kimseye hayat dersi verdiğim için para kazanmadım. Kendi girişimlerim var evet, ama milyar dolarlık olmayı anlatırken kendim yüz bin lira bile kazanamadım. Ama hayatım boyunca tek bir soruyu sordum. Neden, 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 neden? Ne zaman cevabı yaklaşsam her defasında karşıma bir ateş çıktı. Her defasında canım yandığı için o ateşten geri kaçtım. Ateş hakkında binlerce sayfa okudum ama hiçbiri gereken bilgiyi vermedi. Balın tadını okumak ile balı tatmak arasında fark vardır. O ilk başta anlattığım hikaye vardı ya işte, işte orada ateşe giren sinek benim. Ateşin ardındaki başarıya daha ulaşamadım ama ateşin içine girdim. Ateşin içinde yandım, ateşin içinde küle döndüm ve o küllerimden yeniden doğdum. Bu kanalın logosu Zümrüt Anka Kuşu evet. Ama aynı zamanda bu kanalın logosu benim. Bu kanalın logosu sensin dostum. Ve şunu unutma. Ateşin içine giren cevabı öğrenmiştir evet, ama artık anlatamaz. Sana cevabı veremem. Ben seni yakamam, ben seni kül edemem, ben ateş değilim. Bir dürtü seni buraya çekiyor. Bir dürtü sana cevabın burada olduğunu söylüyor. Yoksa neden hayatta daha hiçbir şey başarmamış bir çocuğu yüz elli bin kişi takip ediyor? Bu benim yeteneğimden mi? Hayır. Harika diksiyonumdan mı? Alakası bile yok. Oradan buradan arakladığım arkada dönen video kesitlerinden mi? Hayır. Tek nedeni var, çünkü burada bir ateş var. Mental güçte bir ateş yanıyor. Burada cevabın kendisi yok. Evet. Ama burada cevap için geçmen gereken kapının ta kendisi var. Acı mı? Acı. Sert mi? Sert. Ama kolay olsaydı herkes yapardı. Sadece çok az insan başarabildi. Çünkü küle dönüp yeniden doğmak bir insan özelliği değildir. Bir zümrüdü anka kuşu özelliği. Nedir bu ateş? Neden bu ateşin içinden geçmelisin? Neden küllerinden yeniden doğmalısın? Neden? Çünkü sen daha kendini tanımıyorsun. Kafanın içinde duyduğun ses bile sana ait değil. Ailenin görüşlerine sahipsin. Öğretmeninin bilgilerine sahipsin. Toplumun doğrularına aşinasın ama hiçbiri senin değil.
İşte ateş seni sen olmayandan ayırmak için var. Cevaplar belli. Rotan belli ama bu rota seni sadece sıradan bir insan yapacak. Sıradan olmak isteseydin bu videoda olmazdın biliyorum. O zaman sana söylüyorum, kral mı olmak istiyorsun? O zaman yanmayı da göze alacaksın kardeşim. Yalnızlığı da göze alacaksın. Eleştiriyi, hakareti de göze alacaksın. Beş kuruşsuz kalmayı da göze alacaksın. Kaybetmeyi, yıkılmayı, çökmeyi, hatta ölmeyi de göze alacaksın. Şunu unutma. Eski ölmeden yeni doğamaz. Eskiyi bırakmadan yeniye sahip olamazsın. İşte ateş budur. İşte aradığın cevap budur. Sen eskiyi yok etmeden kendine bir yeni bulmaya çalışıyorsun ama bu imkansız. Bu imkansız. Çok üzgünüm ama eğer yeniden doğuşu yaşamak istiyorsan eskiye dair her şeyi kül etmeyi göze almalısın. Deniz, bana ateş diyorsun. Bana yanmaktan bahsediyorsun. Kral olmak için yanmam gerektiğinden bahsediyorsun. Ama ben anlamıyorum. Ateş ne? Yanmak ne? Senin ateşinin ne olduğunu bilmiyorum dostum. Ama ateşe giden yolu biliyorum. O yol benim kafamda değil, hayır. O yol senin tam kalbinin ortasında. Bunun şu anda farkında olabilirsin ya da olmayabilirsin. Ama bir karar verişinde önüne iki seçenek çıkar. Ya aklını mantığını dinlersin ya da kalbini dinlersin. Sen, bir, sen tek bir tercihin olduğunu sanıyorsun. O da aklım ve mantığım. Bak tekrar söylüyorum. Ben sana C E O olmaktan veya Ö S S'de derece yapmaktan bahsetmiyorum. Onlar basit matematik işi. Çalışırsan olur, üstün zekalıysan olur, çalışmazsan olmaz. Sır mır yok. Ben bu acil sistemde bir yer edinmekten bahsetmiyorum. Ben sana mutlak galibiyetten bahsediyorum. Ben sana kral olmaktan bahsediyorum. Ben sana emir veren bir yönetici olmaktan değil, hayır. Emir almayan bir kral olmaktan bahsediyorum. Sana sadece sen olmandan, kimsenin maşası olmayan, sadece kendi ayakları üzerinde durabilen bir kral olmaktan bahsediyorum. Zor olan budur. Herkes üniversite sınavında derece yapabilir. Herkes bir şekilde Mercedes'e binebilir ama herkes bu dünyadan sıyrılamaz. Herkes bu dünyada yüzde yüz kendisi olmayı başaramaz. Seni bir araba olarak düşünürsek şu anda motorunun sadece yüzde onunu kullanabiliyorsun. Beyninin sadece yüzde onluk kısmını kullanabiliyorsun. Çünkü yüzde doksanlık bir çöp sana verilmiş durumda. Bunun farkında bile değilsin. Kafanın içindeki sesin sana sürekli emir veren ama hiçbir şekilde bu emirlerden bir sonuç alamadığın, alsan da memnun kalamadığın sesin sahibi bile sen değilsin. Senin olmayan her şey kafanın içinde ama kalbin dokunulmaz. Önce kalbini dinlemeyi öğreneceksin. O ulan ben bunu hissetmiştim ama mantığımı kullandım, yattı kuponum diyorsun yani şakayla karışık. İşte o his kalbinin hissidir. Tekrar söylüyorum, hayatta ne yapacağınla ilgilenmiyorum. İstediğini yap, benim umurumda değil ama beynini kullanamayan bir sünepe koyun olarak mı yola devam edeceksin? Yoksa hayatının her anını kavrayabilen, her milimetreyi kavrayabilen bir aslan olarak mı yola devam edeceksin? Ben bununla ilgileniyorum.
Ateş önünde. Bir ateşin içine girmeyebilirsin. Hayatın boyunca ateşe değmeden yaşayabilirsin ama bu seni tatmin etmeyecek. Para kazanacaksın, daha çok param olsun diye düşünmeye devam edeceksin. Sevgili yapacaksın, daha güzeli, yakışıklısı, daha romantik olsun diye düşünmeye devam edeceksin. Sürekli daha fazlasını, sürekli daha fazlasını düşüneceksin. Ve bu içinde sürekli bir acının, bir tatminsizliğin devam etmesi anlamına gelecek. Zengin kelimesinin de tanımını değiştiriyorum. Zengin ihtiyacı olan her şeyi alabilen kişi değildir. Böyle bir zenginliğe de ancak öteden beri zengin olan büyük kuşak aileler ulaşabilir. Zengin ihtiyacı olan her şeyi alabilen kişi değildir. Hayır. Zengin hiçbir ihtiyacı gereksinim duymadan yaşayabilecek kişi. Senin ihtiyaçların var. Sınavda başarılı olacaksın, zengin olacaksın, ev alacaksın, araba alacaksın ve bu ihtiyaçlar hiçbir zaman tükenmeyecek. Tek tükenen sen olacaksın güzel dostum. Çünkü bunlar gerçekte senin isteklerin değil, birilerinin senin kafana soktuğu istekler. Eğer başkalarının sana verdiği kafayla devam edersen üzgünüm ama asla tatmine ulaşamayacaksın. Ne kadar başarılı olursan ol. Korku düşüncenin ürünüdür. Gerçeğin kendisi seni korkutamaz. Sana ateşin ne olduğunu söyleyemem ama ateşin içine girmenin nasıl bir şey olduğunu anlatabilirim. İlk kalbini dinlemeye başladığında, yani ilk olarak ateşe doğru ilerlemeye başladığında, ilk kez kendin olmaya başladığında çatışmalar başlayacak. Ailen sana laf etmeye başlayacak çünkü onlar sana emir verebildikleri için kendisini kral zanneden zavallı insanlar. Ama bu hayat senin hayatın. Arkadaşların sana çok değişmişsin diyecek. Sen kalbini dinledikçe yıllardır içinde olan ama yapamadığın davranışları yapmaya başladıkça en sonunda kendi öz zihnin bile sana muhalefet olacak. İlk başta her şey güllük gülistanlıkmış gibi görünür. Ama dediğim gibi ben sana gül bahçesine girmekten bahsetmiyorum. Ben sana ateşe girmekten, yanmaktan ve kül olmaktan bahsediyorum. Son sınav ateşin kendisi senin en büyük korkun olacak. En büyük korkun ateşin ta kendisidir. Bunu Türkiye'de başka kimseden duyamazsın. Sınav gerçektir. Bu dünyada ölüm gerçektir ve bu ölüm en büyük korkunun içinden geçebilmektir. Sınav budur. Senin korkun ne bilmiyorum. Ama kendi korkusunun içine, ateşin içine balıklama atlamış bir çocuk olarak konuşuyorum. O korku başına geldiği zaman, o ateşin sıcaklığını tüm vücudunda hissettiğin zaman, o kara kuyunun başına geldiğin zaman değerli kardeşim, sakın geri dönme. Atla gitsin. Ateşin içine dal. Bir başkası olarak yan. Bir başkası olarak öl ama bir kral olarak yeniden doğ.